Akdağ Milli Parkı'nda Tokalı Kanyon'a bir yürüyüş gerçekleştirdik. Özgür Takmaz ve Ali Karagöz arkadaşımızla birlikte ve kanyonun girişinde de Aydın Hang Drum'ını çaldı. Biz de o doğanın eşsiz görüntülerini kaydettik. Doğa ile müziğin ritmini, uyumunu, ahengini bu klipte yansıtmaya çalıştık. Aynı zamanda da Akdağ Milli Parkı'nı ve Tokalı Kanyon'u bu vesileyle de izleyenlere tanıtmayı amaçladık.
Son dönemde Hang Drum adında bir enstrümana tanıştım. 2005 yılı İsveç yapımı bir enstrüman bu. Hem ritmik hem melodik yapılara sahip. Osmanlı'dan günümüze kadar frekanslar, makamlar, melodiler birçok hastalığın şifası olarak gösterilmiştir. Bu enstrüman da gerçekten şifalandırıcı bir tınıya sahip.
Günümüzde Türkiye'de ve dünyada yogada, meditasyonda, müzikle terapide birçok alanda kullanılmakta aktif olarak. Akdağ Milli Park, Tokalı Kanyonu'nda bir çekim yaptık. Doğamızın güzelliği ve bu enstrümanın tınısını birleştirip sizlere sunmak istedik.